DLS 24'e hoş geldiniz arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi final mücadelesinde rakip Barcelona, bakalım. Arkadaşlar, istatistiklere bakacağım. En çok gol atan oyuncu 5 golle Raspadori Thuram diye gidiyor bizim oyuncumuz. 3 gol Bakayoko. Grealish'ten asist burada. 3 asist Grealish, 3 asist Raspadori. Burada da arkadaşlar lig akademi kümesinde 9 gol Bakayoko. Gabriel Magalhaes defans oyuncusu 3 gol asistimiz burada Bakayoko 3 asist. Bakayoko bu sezon çok iyi. Yeni bir transfer yaptım. Sizlere göstermek istiyorum. Take Kubo arkadaşlar, dayanamadım. Real Sociedad'da da çok iyi işler yapıyor. Yani bayağı bir sağ orta saham var. Bak Nandez var arkadaşlar. Del Castillo var. Başka kim var? Klassen bile var arkadaşlar. Yani şu an Bakayoko'yu koyalım. Arkadaşlar 4 tane şeyim var ama ben Take Kubo'yu sevdiğim için Take Kubo oynatacağım. Rakibin ne kadar güçlü olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Barcelona çok yendim ama finalde rakip Barcelona. Bakalım, spikerlik de yapacağım. Ve Szoboszlai maça başlıyor Brool City. <clears throat> Gabriel. Joao Cancelo eski takımına karşı. Joao Cancelo, Jack Grealish, McGinn, Raspadori. Emin adımlarla giriyor Brool City. Şimdi ceza sahasına girdi, orada Grealish aldı şimdi topu. Kunde uzaklaştırdı, taç. Bomboş orada Grealish. Jack Grealish içeriye. Şimdi Sanchez, Davinson Sanchez, Ter Stegen. Davinson Sanchez'in vuruşu Ter Stegen. İlkay Gündoğan. Yerde kaldı İlkay. Yerde kaldı, sakatlanıyor. O İlkay Gündoğan sakatlanıyor. Yani omuz attık. Omuz atınca adam nasıl sakatlanıyor? Hiçbir fikrim yok. Lewandowski, Oriol Romeu, Oriol Romeu, Shaw, Shaw, Cancelo, McGinn, Jack Grealish, Bakayoko, çaprazda Bakayoko. Yine o klasik gollerinden birisini yapıyor. Efsane atıyor. Johan Bakayoko. Kim onu durdurabiliyor ki? Kim durdurabiliyor onu? Bakayoko'yu durdurana aşk olsun.
Bakayoko'yu kimse durduramıyor. Romeo. Romeo sürdü topu. Yerde kaldı. Avantaj dedi maçın hakemi. Touch. Gabriel. Bakayoko. Bakayoko nereye kadar gelmiş? Defansa kadar gelmiş. Take Kubo. Aradan bıraktı Arnau Martinez'e. Arnau Martinez. Bakayoko olmadı, kaçtı. Bu sefer kaçtı. Kunde. Şimdi McGinn. Arnau Martinez. Bakayoko havalandırdı Take Kubo. Take Kubo girdi ceza sahasına. Take Kubo dışarı gitti. Take Kubo. Böyle yaklaştı gole Brool City. Az farkla dışarıya anılır. Ter Stegen out kullandı. Christensen. Shaw. Shaw kaptırdı. Raspadori sağa doğru. Arnau Martinez. Kubo. Kubo Frenkie de Jong karşısında. Take Kubo attı çalımı. Yer Kubo alındı. Felix kaptırmıştı Kubo. Raspadori gelişine Ter Stegen. Raspadori Stegen. İkinci yarıda görüşeceğiz. Ve ikinci yarıya başlıyor Barcelona. Oriol Romeu. Christensen havalandırdı, Christensen kafayla. Şimdi Ferran Torres. Ferran Torres yerde, penaltı. Penaltı. Beraberlik şansı. Sarı kart bir de Gabriel Magalhães'a. Burada yerde kaldı. Penaltı. Lewandowski. Robert. Lewandowski kaçtı. Kaçtı. Robert Lewandowski Polonyalı kaçırttı. Normalde kaçırmaması lazımdı. Şans Brool City'den yana. Sanchez, Lewandowski ne yaptı? Aldı topu hatadan. Kaptırdı ama Gavi girdi. Gavi ne yaptı Gavi? İkinci yarıya etkili başladı Barcelona. Joao Cancelo çıkamadı bir türlü oradan. Brool City kendi yarı sahasından şu an çıktı. Bakayoko döndü Take Kubo. Take Kubo nefis de bir çalım ama almadı orada, topu alsaydı güzel de bir çalım olacaktı. Çalımı yarıda kaldı. Gavi. Gavi kaptırdı Gavi. Gavi, Kubo. Tekrar Gavi. Kubo gitti aldı Take Kubo. Szoboszlai aradan Bakayoko. Arnau Martinez. O da Take Kubo'ya. Take Kubo. Take döndü.
Nefis de bir çalım ama yerde kaldı, tekrar çalımı. Casado. Hakem atışı. Rafinha. Rafinha kaptırdı Bakayoko'ya. Bakayoko aldı. Bakayoko süratle sürüyor. Bakayoko giriyor araya. Christensen. Baskı Raspadori'den. Shaw kaptırdı. Grealish. Yerden Take Kubo. Kubo alamadı. Alonso girdi araya. Arno Martinez döndü Joao Cancelo. Grealish. McGinn. John McGinn. Grealish nefis pas. Take Kubo. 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 Yolladı füzeyi. Yolladı füzeyi. 86. dakika Take Kubo gol. Yolladı füzeyi. Yolladı. Japon yolu yıldız. Yolladı füzeyi. Yolladı. Nefis attı. Finale yakışır bir gol. Lewandowski 90+2 son bir şans için geliyor. Lewandowski ile Barcelona kaptırılan top ve finali kazanıyor. Ve kazanıyor finali. Brawl City kaldırıyor o kupayı. Ve işte kupa sevinci. Kaldırıyor Şampiyonlar Ligi Şampiyonluk Kupası'nı kaldırıyor Brawl City. Şampiyon Brawl City.